Annyeonghaseyo, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle otuzuncu gündeyiz. Yeni cümleler öğreneceğiz. Birinci cümleyle başlayalım. Bakıyoruz. Şimdi 주말에는 항상 축구를 해요. 주말에는 항상 축구를 해요. Diyor ki hafta sonu hep, hep demekti. Futbol oynar mısın? Ya da oynuyor musun? Bu kadar. Bu diyalog değil. Ee, 축구장 da arkadaşlar futbol sahası demek. Bunu da not alırsınız. Ya şu sonu genelde canklı olanlar bir öndeki örneğin futbolsa futbol sahası, tiyatro ise tiyatro salonu gibi gibi. Öyle bir anlam katıyor. Bilginiz olsun. O da size bir ipucu olsun. Ee, ikinci cümlemize bakıyoruz. 네, 그리고 가끔 테니스도 쳐요. 네, 그리고 가끔 테니스, 테니스도 쳐요. Yani diyor ki evet ve sıklıkla tenis de oynarım. Bu do da de anlamı katıyor. Tamam mı? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok